Merhaba, bu özel incelememize hoş geldiniz. Bugün elimizdeki kaynak İmkan Delili, Yaratılışta En Mükemmel Seçimler başlığını taşıyor. Bu metin ilginç bir konuya odaklanıyor.
Evet, yani canlıların sahip olduğu özellikler var, değil mi? İşte bu özelliklerin sonsuz olasılık içinden nasıl en uygun şekilde seçilmiş olabileceğini sorguluyor.
Ve bunun rastlantısal olup olamayacağı meselesi, işte bu imkan delili dediği şey sanırım bu.
Aynen öyle.
Bu keşfimizde önce bir armadillo üzerinden ilginç bir düşünce deneyi yapacağız. Sonra da devenin çöle adaptasyonuna, o meşhur özelliklerine yakından bakacağız.
Güzel bir yol haritası.
Amacımız hani bu metnin sunduğu argümanın özünü, mantığını biraz daha iyi anlamanıza yardımcı olmak. Peki tüm bunlar bize ne anlatıyor? Hadi bu konuyu birlikte açalım biraz. Metin bizi daha önce hiç görmediğimizi varsaydığımız bir hayvanı, armadillo'yu zihnimizde canlandırmaya çağırıyor. Şöyle bir düşünelim.
Evet, nasıl olurdu mesela?
Vücudu nasıl olurdu, kaç bacağı olurdu, ne renk? Milyarlarca insan çizse herhalde milyarlarca farklı armadillo çıkardı ortaya, değil mi?
Kesinlikle. Belki devasa olurdu, belki küçücük. Rengarenk ya da belki ne bileyim altı bacaklı.
Ya da yüzü, uzuvları, mesela kanatları olabilir miydi? Veya karakteri, cesur mu, korkak mı, ne kadar hızlı? Yani sonsuz bir olasılıklar evreni var gibi.
Evet, işte burada metnin işaret ettiği çarpıcı nokta tam da bu. Yani teorik olarak sonsuz sayıda farklı armadillo mümkünken karşımızda belirli, işlevsel ve kendi içinde tutarlı özelliklere sahip gerçek bir armadillo duruyor.
Hı hı.
Metnin argümanı da işte burada başlıyor. Bu kadar çok seçenek arasından tam olarak bu özellik kombinasyonunun ortaya çıkması yalnızca şansla açıklanabilir mi? Yoksa bilinçli bir seçimi mi gösterir?
Yani kaynağın odak noktası sadece varoluş değil de varoluşun bu belirli ve işlevsel biçiminin olasızlığı mı? Neden armadillo var değil de neden tam olarak bu armadillo var gibi mi?
Kesinlikle. Metnin mantığı bu yönde. Mesele sadece bir canlının var olması değil, onun sahip olduğu özelliklerin hani sanki sonsuz alternatif içinden en uygun olanı seçilmiş gibi görünmesi.
Anladım.
Bu imkan delili dediği şey de aslında doğadaki bu özgünlüğün ve uyumun bir irade tarafından belirlenmiş olabileceği fikrini olasılıklar üzerinden ifade etme biçimi bir nevi.
Şimdi bu fikri biraz daha somutlaştıralım deve örneğiyle. Metin, devenin çölde yaşamını sağlayan özelliklerin nasıl dikkat çekici bir uyum içinde olduğunu sıralıyor.
Evet, o klasik örneklerden biri.
Mesela binlerce yeten erzak deposu gibi hörgücü, sonra kumda batmayan o geniş ayakları, kum fırtınalarından koruyan özel kirpikleri ve burun yapısı.
Oldukça etkileyici.
Hı hı.
Dahası da var. Dikenli bitkileri yemesini sağlayan yarık dudağı, yüksek dallara uzanan boynu, sıcak kumdan koruyan nasırlı dizleri ve tabii ki o aşırı sıcaklıklara dayanıklı kürkü. Liste uzayıp gidiyor.
Evet, bu özellikler gerçekten de hayvanın ortamına ne kadar uyumlu olduğunu gösteriyor.
Ve metin şu can alıcı soruyu soruyor. Devenin diğer her şeyi aynı kalsa ama ayakları diyelim at gibi incecik olsa çölde yaşayabilir miydi?
Mümkün değil gibi, değil mi? Kumda batardı hemen.
Ya da gözleri fırtınaya karşı savunmasız olsa, diğer onca özelliğin tek başına bir anlamı kalır mıydı?
İşte burası önemli. Özelliklerin sadece varlığı değil, birbirleriyle olan o hassas uyumu ve birlikte çalışarak canlının hayatta kalmasını sağlaması. Tek başına bir özellik yetmiyor.
Bu nokta sanki argümanın temel taşı gibi. Yani özellikler tek tek değil de bir bütün olarak işlevsel, öyle mi?
Aynen öyle. Metnin buradaki vurgusu bu karşılıklı bağımlılık ve bütüncül uyumun sonsuz olasılıklar içinden en işlevsel kombinasyonun bilinçli bir şekilde tercih edildiği fikrini güçlendirdiği yönünde.
Ve bu mantık sadece deveyle sınırlı değil anladığım kadarıyla.
Hayır, hayır. Metin bu düşünceyi genelliyor. Fillerden balıklara, kuşlardan böceklere, hatta bitkilere kadar tüm canlılara teşmil ediyor bu mantığı. Çok daha küçük bir ölçekte bir sineğin kanadını örnek veriyor mesela. Binlerce farklı kanat şekli mümkünken sineğin o minicik vücuduna en uygun aerodinamik yapının seçilmesi ve bunun tüm sineklerde tekrarlanması tesadüf olabilir mi diye soruyor.
İlginç bir bakış açısı.
Yani özetle imkan delili olarak sunulan bu fikir şunu iddia ediyor. Her varlığın sahip olduğu o belirli vücut, şekil, kimlik ve özellikler bunlar sonsuz seçenekler arasından bilinçli olarak en uygun olanın seçildiğini gösterir.
Metne göre bu durum neye işaret ediyor peki?
Metne göre bu durum, bilinçli bir seçim yapan, iradesiyle yönlendiren, özellikleri belirli amaçlarla veren ve her şeyi yerli yerine koyan bir gücün, metnin açıkça ifade ettiği gibi Allah'ın varlığına işaret ediyor. Yani ortaya çıkan bu düzenin kökeni hakkında temel bir soru, tesadüf mi yoksa bir irade mi?
Evet, bugün imkan delili argümanını, yani doğadaki tasarımların sonsuz olasılıklar içinden bilinçli bir seçimle ortaya çıktığını savunan bu fikri bize sunulan metin üzerinden inceledik.
Armadillo düşünce deneyi ve devenin adaptasyonları üzerinden konuyu biraz daha açmaya çalıştık.
Metnin temel iddiası oldukça netti. Bu hassas ve işlevsel uyumun tesadüfle açıklanması pek de kolay görünmüyor. Son olarak size üzerinde düşüneceğiniz bir soru bırakalım. Metnin öne sürdüğü gibi bir sineğin kanadı bile rastlantısal olma ihtimalini sorgulatıyorsa, sizin günlük hayatta karşılaştığınız, sizi şöyle bir durup düşündüren ve bu gerçekten sadece şans eseri mi oluştu dedirten başka hangi doğal tasarımlar veya uyumlar var? Bu kendi başınıza keşfedebileceğiniz bir düşünce alanı.